Günlerin bir gününde ustamdan bele soruştum. Usta sen hanımın hayat yoldaşıyım, 40 senedir sevirsen. Günden güne eşkin artar, eksilmez. Bunun sırrı ne olabilir ki? Ağır davrandı ve baktı. Sakallarına eliyle bir okşadı, sonra sonra sanki çok hassas danışmalıdır kimi, sakince bakışlarıyla cevap verdi. Demek sırrını bilmek istersen, o zaman sen de menden bele Bizim eşkimizi bir bina kimi gör? Temeli sevgiden, demirleri saygıdan, keprizleri ise fedakarlıktandır. Eşk, sahip olabileceğimiz menevi zenginliktir. Onu teşkil eden sevgi yanaşı, ikili hayatta her mesuliyeti doğrucasına öhteleşmektir.